Ya Allah, Bismillah. Allah hayırlı eylesin inşallah.
Onlarca dev iş makinesi. Korkudan yanına yaklaşamazsınız. Bir iş makinasının piyasada saati kaç para ona göre düşünün. Bir de gece gündüz, yaz kış 24 saat 365 gün ve tam 3 yıldır bu iş makineleri hiç durmadı. Çöşnük Mahallesi'nin dağları mera alanıydı. Önce meradan çıkardılar, sonra hazineye devrettiler. Sonra aldılar, verdiler, sattılar derken mermer gibi sert kayaları delik deşik ettiler. Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder 8 Kasım 2020 yılında biz zengini de düşünmek zorundayız demiş, basın açıklaması yapmıştı. Biz de bu açıklamanın üzerinden tam 2 yıl geçti. Gidip bakalım Battalgazi Belediyesi'nin zenginler için yaptırdığı villalar ne durumda dedik, dağlara tırmandık. Gördük ki zenginler çok önemsemiş ve proje canla başla devam ediyor. Zengini de düşünmek zorundayız diyen Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder'in çalışmalarını yerinde görüntülemek, zengine verdiği hizmeti duyurmak, Battalgazi Belediyesi'nin canla başla dağları delip nasıl zor şartlarda villa yaptığını göstermek için tüm zorluklara rağmen alandayız, dağlardayız.
Tarih 8 Kasım 2020. Tam 2 yıl öncenin parasına vurarak, hesabını yaparak enflasyon, devalüasyon altına, bakıra, ekmeğe neye vurursanız vurun üstüne siz koyun. O zamanki tarihte 2028 Kasım'ında Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder bir açıklama yaptı. Basın açıklaması. Bizde yalan yok, hilaf yok derler ya. Basın açıklamasında dedi ki memleketin zenginini de düşünmek zorundayız. 2020'nin Ocak ayından bu yana yaklaşık olarak 3 yıldır iş makinaları, eskavatörler, deliciler, geziciler, vurucular, kırıcılar, dinamitler, aklınıza ne geliyorsa 24 saat, nereden biliyorsun? Bizi kandırma, yalan söyleme. Çok iyi biliyorum çünkü benim evim hemen 100 metre aşağıda. 24 saat dangır dangır, bangır bangır dağı delik teşik ettiler. Ve bu kadar masraf yaptılar. Zemini sadece hazırlamak için, zenginlere villa yapmak için. Lehte ve aleyhte haber yapmıyoruz. Olduğu gibi söylüyoruz. Sayın Osman Güder dedi ki, Battalgazi Belediye Başkanı, zengini de düşünmek zorundayız.
Şu anda dev bir proje, katrilyonlara ulaşan bir para harcanarak Beydağlarının eteği delik deşik ediliyor. Gece gündüz onlarca iş makinası, yüzlerce işçi, binlerce dinamit atıldı şu TOKİ evleri hemen yakınında ve burası zenginlere villa yapılmak için sadece zemin hazırlandı. Zenginler, bundan sonra biz zemini hazırladık, katrilyonlar harcadık. Siz de gelin hazır yaptığımız yere villanızı kondurun dediler. Bugün buradan bu haberi yaptık. Yarın bu iş makinaları saati kaç para, ne kadar yakar onun haberi. Öbür gün ise burada dinamitler atılırken hemen 50 metre yakınında bulunan TOKİ Memur Sen binaları neler yapıyordu dinamit atılırken? Böyle sıra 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 haberimiz gün be gün, saat be saat devam edecek.
Tabi Battalgazi Belediyesi zengine villa yapınca biz fakirlerin israfa karşı fukara duyguları kabarıyor. Vergimizle, paramızla zengine villa yapılsa da yerde terk edilmiş beton yığını zorumuza gidiyor ve başkana ihbar edelim diyoruz.
Tabii ki para halkın parası olunca, milletin parası olunca kimse dikkat etmiyor. Burada bir oyuk yapmışlar. Taş duvar örmek için burada beton karmışlar. Olduğu gibi bırakmışlar. Hani böyle siz zannedeceksiniz ki bu böyle cıvık dediğimiz yani sulu beton, taze beton değil. Bu şekil donmuş. Bakın üstüne çıkıyorum. Şu gördüğünüz yerden en az en az bir traktör çimentoyla kumun karışımı buradan beton çıkar. Bakın orada da bayağı bir kısım var. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum değerli izleyicilerimiz. Şuraya Halit şurayı bir gösterebilirsen. Bakın akmış, o şekil bırakılmış. Demek istiyorum ki para sizin değilse, para sizin cebinizden çıkmıyorsa, tabir caizse canı cehenneme. Kimsenin umurunda değil. İşte insanların parası buralarda israf oluyor. Tabi israf haramdır. Allah israf edenleri de sevmez. O zaman Allah kimi sevip kimi sevmediği herkes kendisi düşünsün.
Evet, yarın zenginlere villa yapalım diye fakirlerin evlerinin dibinde nasıl dinamit patlatıldığını, diğer gün bir iş makinesi bir günde kaç litre mazot harcar, saati piyasada kaç paradır, 365 gün bir makina neye mal olur, onun matematik hesaplarını yapacağız.
Ya Allah, Bismillah. Allah hayırlı eylesin inşallah.